Bazı odakların özellikle İslami kesim ve İslami partilere yönelik tahammülsüzlüğü gün yüzüne çıkmaktadır. Halkımızın barış ortamına olan özlemini dile getiren Hüdapar yetkilileri maalesef bunun karşısında P K K ve B D P yandaşları bu farklı sese, bu farklı yaklaşıma, bu farklı siyasi bakışa tahammülsüzlüklerini göstermişlerdir. Halkımızın barış ortamına ve güven ortamına olan ihtiyacı hepimizin malumudur. Fakat maalesef B D P'liler ve P K K yandaşları şiddetten beslendiklerinden dolayı halka şiddet uygulayarak sadece kendi düşüncelerini kabul ettirme amacı ve misyonu güttüklerinden dolayı bugün bölgede bir gerçek olan Hüdapar'a veya diğer İslami sivil toplum kuruluşlarına tahammülsüzlüklerini e, görmekteyiz. P K K'nin zorla e, birilerine kendi düşünce yapısını veya da kendi e, hakimiyetini kurmaya çalışmasının e, miadı dolmuştur. Belki de kendi bitmişliklerinin sonuç, e, son, sona gelmelerinin bir neticesi olarak böyle şiddete başvurarak, halkı e, provoke ederek, halkı doksanlı yılların sıkıntılı ortamlarına çekmeye çalışarak belki artı bir puan kazanmaya çalışacaklarını düşünüyorlar ama bunu bu konuda yanıldıklarını kısa zamanda anlayacaklardır. Eğer B D P'liler bu işin içerisinde olmadıklarını iddia ediyorlarsa çıkıp medyanın karşısında bu işin sahibi olmadıklarını, bu işi nefretle kınadıklarını belirtmeleri lazım.
Doğu Güneydoğu bölgemizde ve Türkiye'nin bir kısım bölgelerinde son zamanlarda bir takım siyasi partilerin teşkilatlarına, kuruluşlarına, derneklerine saldırılar var, menfur saldırılar var. Bunları şiddetle kınıyoruz. E, hafta içerisinde Saadet Partisi Urfa'da Kuruköprü İlçe Teşkilatı'na saldırıldı. Daha önce Hakkari'de, Şırnak'ta belli noktalarda Hüdapar'ın ilçe il teşkilatlarına saldırıldı. Yine Mazlumder ve Özgürder'in de teşkilat binalarına saldırıldı. Niye bu kadar üzerlerine gidiliyor? Tabii ki şunu kabul etmek lazım. O bölgede yaşayan insanlarımızın büyük bir çoğunluğu mutaassıp insanlar, maneviyatçı insanlar ve gerçekten bazı değerleri olan insanlar. Bu insanlar şimdiye kadar ihmal edildiler ve mağdur edildiler. Bunu gerek P K K çok iyi kullandı, gerekse mevcut iktidarlar çok iyi kullandı. Son gelinen noktada da A K P'nin oluşturduğu bir boşluktan dolayı söz sahibi orada P K K ve uzantıları, siyasi olarak uzantıları ve normalde köküne indiğimiz zaman da P K K. Bunlar niye? Çünkü egemen oldukları bir bölge, güçlü oldukları bir bölge. Burada ikinci bir gücü istemiyorlar. Bu hükümet dahil, askeri güç dahil, e, polis teşkilatı dahil kesinlikle bir başka gücü istemiyorlar. Kaldı ki Bunların yanında maneviyatçı değerleri ön plana çıkan Hüdapar gibi, Saadet Partisi gibi maneviyatçı ve muhafazakar kimliği ön plana çıkan siyasi hareketler insanlar çok daha fazla çabuk uyarıcı, çok daha fazla kendilerine getirici özellikler olduğu için ve insanların temelinde böyle bir yapı olduğu için öncelikli hedefleri bu. Doğu Güneydoğu bölgemiz Büyük İsrail projesinin, Büyük İsrail Devleti'nin sınırları, hedefledikleri sınırları içerisinde kalan bölgemiz. Ya da e, mukaddesatçı teşkilatlar, mukaddesatçı örgütlerdir. Yine o bölgede, o bölgenin insanlarıyla diyalog kurarak iyi bir örgütlenme çalışması yapan ve iyi bir örgütlenme durumuna gelmekte olan Hüdapar'dır tabii ki. Bunların orada filizlenmemesi gerekiyor. Şu anda on bir yıldır bir hükümet A K P iktidarı var ve yıpranmışlığı var. Ve otuz yıldır da orada P K K ve uzantıları siyasi partiler oluşturdular. P K K'nın uzantısı zaman zaman meclise girdi. otuz yıldır da bu insanları sömürdüler. Bu insanların üzerinden siyaset yaptılar, politika yaptılar ama oradaki insanların hiçbir dertlerine, hiçbir sıkıntılarına çare olamadılar.